on sorudan oluşan, Rafadan Tayfa bilgi yarışmasıyla, ne kadar iyi bir izleyici olduğunuzu test etmeye hazır mısınız? Her soruda, beş saniye içerisinde doğru cevabı bulmanızı isteyeceğiz. Doğru sayınızı yorumlara yazmayı, bu tür videoların devam etmesi için, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İyi eğlenceler. Sence, Hayri tahtalarla ne yapacak? A. Köpek kulübesi, B. Ahşap köprü.
Bu köprü tamamlanacak tamamlanmasına da ben açılışını görecek miyim bilemem.
Cevap B.
Ah. Ah.
Bavulda ne var abi?
Ne kadar da büyük.
Benim bu bavulda ne taşıdığımı hatırlıyor musun? A. Sihirbaz malzemesi, B. Sinema ekipmanı.
E peki bu kadar ağır olan ne Rüstem abi?
Amca eskiden sinemayla ilgilenirdi.
Cevap B.
Onunla alakalı alet, edevat, kostüm falan var.
Çocuklar bakın. Bu işe bir kez başladınız mı bitene kadar pes etmek yok.
Tabii Basri amca.
Biz kararlıyız.
Çok çalışacağız. Çalışmamız lazım.
Aferin, aferin.
Basri amca, siz bizi çalıştırmayacak mısınız?
Çalıştıracağım, merak etmeyin.
Basri amca, çocuklara ne çalışması yaptıracaktır? A. Elma toplama, B. Çamaşır yıkama.
Hadi hadi, ne duruyorsunuz?
Cevap A.
Hazır. Şimdi de bu taraftan.
Rafadan Tayfa'nın oynadığı oyunun adı nedir? A. Renkli bom, B. Yakan top.
Hadi çocuklar, herkes en iyi atışını yapsın.
Cevap B.
Yakan top turnuvasını kazanmak istiyorsak şimşekten daha hızlı, yılandan daha kıvrak olmamız lazım.
Eyvah eyvah! Sanırım başına güneş geçmiş.
Acaba kaç saattir sipariş dağıtıyor?
Şapka da takmamış.
Hmm, ne yapsak acaba?
Belki bunun biraz yardımı olur. Kamil! Yakala!
Sence, gazeteden katlanarak yapılmış bu şey nedir? A. Şapka, B. Kağıt uçak.
Hadi Kamil, yapabilirsin. Al o şapkayı.
Cevap A.
Birkaç adım atacaksın sadece.
Hazırsanız sizi yerlerinize alalım.
Takımlar kendileri için isim belirledi mi?
Biz Gezginler ismini uygun bulduk.
Biz de kitap kurtlarını seçtik.
Hmm. Kuralları biliyorsunuz. Verilen süre içinde sırayla düşüncelerinizi savunacaksınız.
Karşılıklı konuşma ya da sataşma yok.
Kuralları ihlal eden olursa ceza bu anı alır. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Sence, kahramanlarımız burada ne yapıyor? A. Münazara, B. Bilgi yarışması.
O halde iki takıma da başarılar dileyerek Rafadan münazarayı başlatıyorum.
Cevap A.
Ne yaptın Mert? Bozuldu alet.
Ha, bir şey yapmadım.
Hmm. Ne oluyor orada?
Ben bir şey yapmadım. Mert bastı düğmeleri.
Bu antika aletin ne olduğunu biliyor musun? A. Daktilo, B. Hesap makinesi.
Korkmayın hemen, çalışmıyor zaten. Bizim komşunun daktilosu.
Cevap A.
E buraya nasıl geldi?
Vapurla. İleri.
Dat diri dat dat dat. Dat diri dat dat dat. Dat diri dat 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 dat.
Dat diri dat dat dat. Hey!
Dat diri dat dat dat. Dat diri dat dat dat. Dat diri dat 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 dat. Dat diri dat dat dat.
Hey hey!
Hayırdır Rüstem? Bizim çocukların hali ne böyle?
Hayri ile Kamil nereye gidiyorlar, hatırlıyor musun? A. Dağa tırmanmaya, B. İzci kampına gidiyorlar.
İzci kampına hazırlanıyorlar Basri amca.
Bütün mahalleyi inlettiler.
Cevap B.
<laughs> Nasıl hevesli olduklarını anla işte.
Anlaşılmayacak gibi mi?
Hı. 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 E, e. Hı. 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 Tamam tamam. Kızgın olmakta haklısın. Ama şimdi seni daha iyi anlıyorum kardeşim. Burada sen yabancısın. Başımız üzerinde yerin var.
Çocuğun çaldığı müzik aletinin adı nedir? A. Piccolo flüt. B. Blok flüt.
Benim seni anlamaya çalışmam lazımdı. Bilemedim, bilemedim.
Cevap B.
Neler çektin ah bilemedim. Dinlemedim, dinlemedim.
Kamil'in, sahnedeyken yaptığı dansın adı nedir? A. Robot dansı, B. Hip hop dansı.
Evet Kamil abi, bize robot dansından birkaç hareket göstersene.
Cevap A.
Hmm.